Herkese merhaba. Bugün tıpfakültesi dönem 1 öğrencisinin bir gününü sizlerle paylaşacağım. Hadi başlayalım. <laughs> Üniversiteye doğru yola çıkmış bulunmaktayız. 9 gibi orada oluruz. Yanımda Azra var. Saygıdeğer amfi arkadaşım.
Evet.
Evet. Otomatik kapımız da var. Çünkü farklıyız, farkındayız.
Evet, Sarı Kafe'ye geldik. Sağlıkçıların takıldığı yerlerden. Furkan bize bisküvi ikram etti. Teşekkür ediyoruz.
8 bine, 7-8 bine yakın gelin.
Şimdi tam 2,5 saatlik bir aramız var. Yemekhaneye gidiyoruz.
Farklı bir aktivite olmadığı için okey oynuyoruz.
2 saatlik okey ve karttan sonra kampüsümüze geri dönüş yapıyoruz.
Bu olayı ben de beklemiyordum. Çok ani bir şekilde gelişti. Ben de ayak uydurdum. Biyokimya dersi vardı.
FIFA'ya geçtik.
FIFA'dan sonra bir de üstüne eve gelince maç izledim.
Evet, bugünlük bu kadardı. Birazdan koçluk öğrencimle de görüşme yapıp günü bitireceğim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.